E-Ticaret Türkiye'den hepinize selamlar. Ben Gizem. Bu hafta konumuz Instagram mağazası nasıl açılır? Biliyorsunuz ticarette yenilikleri takip edenler kazanıyor. Bu yüzden olabileceğiniz kadar çok platformda olmanız sizin faydanıza. Instagram mağaza özelliği sayesinde de Instagram'da e-ticaret sitenizle bağladığınız ürünlerinizi sergileyebilir, Instagram üzerinden direkt e-ticaret sitenize trafik oluşturabilirsiniz. Gelin nasıl Instagram mağazası açabilirsiniz diye hep birlikte bakalım. Instagram'da mağaza açabilmek için öncelikle yerine getirmeniz gereken bazı şartlar var. Bunlardan ilki Instagram profilinizin bir işletme hesabı olması ve aynı anda Facebook'ta bir işletme sayfasına bağlı olması. Facebook işletme hesabında ürünlerinizin tamamına yer verdiğiniz bir katalog oluşturmuş olmanız ve son olarak satış yaptığınız ürünlerin hepsini barındıran bir e-ticaret sitenizin olması. Eğer tüm bu şartları sağladığınıza inanıyorsanız gelin hep birlikte nasıl Instagram mağazası açabileceğinize bakalım. İlk maddede belirttiğimiz gibi Instagram hesabınız bir işletme hesabıysa öncelikle Facebook'taki işletme hesabınızla bağlantı kurmuş olmanız gerekiyor. Bu bağlantıyı tamamladıktan sonra ise mağaza başvurusu için bu adımları takip edeceksiniz. Instagram profil sayfanıza girin. Sağ üstteki 3 çizgiye tıklayarak menü bölümünü açın. Ayarlar başlığını, ardından işletme seçeneğini seçin. Bağla veya oluştur seçeneğini tıklayın. Buradan da mağaza oluştur bölümünü seçin. Karşınıza çıkan sayfadaki kullanmaya başla butonuna tıklayın. Sonraki adımda eğer bağlı değilse Facebook hesabınızı bağlayın. Bir sonraki adımdaysa Facebook'a yükleyeceğiniz kataloğu oluşturun. Eğer Shopify, e-commerce gibi altyapılarla çalışıyorsanız bunlara yüklediğiniz katalogları direkt Facebook'a çekebilirsiniz. İnternet sitenizin URL adresini girin. Sonraki sayfadaysa e-ticaret sitenizin bilgilerini kontrol edin ve doğruluğunu onaylayın. Tüm bu işlemleri tamamladıktan sonra mağaza başvurunuz tamamlanmış olacaktır. 2 günle 7 gün içerisinde Instagram size dönüş yapacak ve Instagram üzerinde mağazanız açılmış olacak. Onayınız geldikten sonra ise Instagram mağazanız üzerinden satış yapmaya başlayabilirsiniz. Ama sakın bu kafanızı karıştırmasın. Instagram üzerinden direkt satış özelliği şu an yalnızca Amerika'da kullanılıyor. Ülkemizde mevcut değil. Siz yalnızca eklediğiniz bağlantılar sayesinde potansiyel müşterilerinizi e-ticaret sitenize çekebileceksiniz. Bu notu da düştükten sonra geliyorum Instagram mağazası açmanın avantajlarına. Bildiğiniz gibi Instagram en çok tercih edilen ve kullanılan sosyal mecralardan biri. Sizin markanız ya da ürünlerinizle burada var oluyor olmanız hem keşfete düşmeniz ve ürünlerinizin çok daha fazla kişiye ulaşması açısından hem de insanların beğendiği ürünleri Instagram üzerinden diğer kişilerle paylaşma kolaylığı sağlıyor olmasıyla çok büyük avantajlar kazandırıyor. Aynı zamanda Instagram'ın istatistik analizleri üzerinden yüklediğiniz ürünlerin kaç kişi tarafından görüntülendiğini, bağlantılarınızın kaç kere tıklandığını Sayfanızın en çok hangi yaş grubu ve hangi cinsiyet tarafından görüntülendiğini de öğrenebilir ve bu ayrıntılı analizler sayesinde ürünlerinizin nasıl bir hedef kitleye hitap ettiğini daha iyi anlayabilir ve buna göre ürün skalanızı genişletip daraltabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'ın kendi bünyesinde bulundurduğu analiz araçları sayesinde yüklediğiniz ürünlerin hangi yaş aralığında, hangi cinsiyetten, hangi şehirde yaşayan insanlar tarafından tıklandığını öğrenebilir. Bu analizler sayesinde ürün çeşitliliğinizi artırıp azaltmaya karar verebilirsiniz. Yine Instagram'da var olarak Instagram reklamları aracılığıyla da ürünlerinizin çok daha fazla kişi tarafından görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Instagram reklamları Google reklamlarına göre daha uygun bütçelere seçenekler sunması açısından da tercih edilebilirliğini koruyor. Instagram mağazanızı açtınız. Peki pazarlama için ne gibi şeyler yapabilirsiniz? Demin de bahsettiğimiz gibi Instagram'a reklam verebilirsiniz. Aynı zamanda ürün bağlantılarınızı ve içerik girdilerinizi SEO'ya dikkat ederek girmeniz görüntülenmelerinizin artmasını sağlayacaktır. Yine tabii Instagram'da satış yaptığınız için içerik pazarlamasına önem göstermeniz de satışlarınızın artmasına fayda sağlayacak. Bunun dışında keşfete çıkmak için etiketler ve benzeri stratejileri kullanarak ürün görüntülenmelerinizi artırabilir ve yine satışlarınıza fayda sağlayabilirsiniz. İsterseniz biraz da sizden gelen sorulara göz atalım. Instagram'da satış yapmanın vergisi var mı ya da vergi muafiyeti sağlanıyor mu? Hayır, Instagram üzerinden direkt satış gerçekleştirmediğiniz ve kullanıcıları e-ticaret sitenize yönlendirdiğiniz için vergilerinizi aynı şekilde vermeye devam ediyorsunuz. Tabii KOSGEB ya da Ticaret Bakanlığı'nın sağladığı herhangi bir vergi muafiyeti dilimindeyseniz bu vergi muafiyetlerinden faydalanabilirsiniz. Instagram'da mağaza açmak ücretli mi? Hayır, Instagram bunun için ekstra bir ücret talep etmiyor. Demin anlattığımız şekilde mağazanızı oluşturabilir ve ücretsiz bir şekilde site trafiğinizi arttırabilirsiniz. Instagram'da satış yapmak için şirket kurmak gerekli mi diye sormuşsunuz. Hayır, Instagram'da satış yapmak için şirket kurmanız gerekmez. Yalnız sizin yarattığınız trafik ve verdiğiniz bağlantılar Instagram üzerinden alıcıları e-ticaret sitenize yönlendireceği için ve e-ticaret siteniz üzerinden yapacağınız satışlardan da vergi vermeniz gerektiği için bir şirketinizin olması gerekiyor. Yok şirket kurmak çok zor, ben tüm süreci nasıl yöneteceğimi bilmiyorum diyorsanız hiç dert etmeyin, Mükellef yanınızda. Mükellef sayesinde site kurma işlemlerinizi 10 dakika gibi kısa bir süre içerisinde halledebilir. Devam eden tüm sıkıntılar ve sorunlarda da yine mükelleften danışmanlık almaya devam edebilirsiniz. Instagram mağazanızı nasıl açabileceğinizden ayrıntılarıyla bahsettik. Peki kapatmak istediğinizde nasıl yapacaksınız? Burada da Facebook Business Manager üzerindeki ticari varlıkların bölümünden açtığınız mağazayı seçerek sizi yönlendireceği adımları takip ederek aslında bizim nasıl kuracağımızı anlattığımızdaki tüm adımları tersine uygulayarak Instagram mağazanızı kapatabilirsiniz. Umarım anlattıklarımız size faydalı olmuştur. Merak ettiğiniz ya da eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa da yorumlara bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Tabii videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın.